2 Haziran 2022 Ersoy Dede, Star Gazetesi. Suçları işleyenler tam da yabancı servislerin bayıldığı profiller. En son söylenecek sözü başta ifade edelim. Bu yaşananlar başından sonuna kadar tertip. Nasıl bir tertip, kim neden böyle saçma sapan bir tezgahın içinde hepsini anlatacağız. Bakın son birkaç gün içinde arka arkaya yaşadığımız garip olayları bir sıralayın. Gaziantep'te çarşaflı bir kadın görünümündeki adamın çocuk kaçırdığı mesajları yayıldı sosyal medyada. Bu paylaşımları görenler de olağan şüphelilerin evlerini basmaya gitti. Oradaki kışkırtma son anda önlendi. Bu paylaşımları yapan kadınlar yine sosyal medyadan açıklama yapıp yanlış anlamışız, özür dileriz dediler. Ama olan olmuş, gereken algı tahkim edilmişti. Derken kriminal bir tip çıktı ve suçlamaların odağındaki yaşlı kadının yüzünü tekmeledi. Daha bu dehşet manzarasının üzerinden bir gün bile geçmeden bu defa sosyal medyaya iki görüntü düştü. Birinde sokak ortasında aleni cinsel ilişkiye giren bir çift, diğerinde de sere serpe banka uzanmış bir adam görünüyordu. İkisi de aynı gün Boğaz kıyısında kaydedilmişti. Ne oluyor da soyunuyor bu insanlar diye araştırırken bir görüntü de Antalya Manavgat'tan geldi. Yolda bir kadın çırılçıplak yürürken kaydedilmişti. Gecenin en sarsıcı haberi ise Kubrick'in Gözleri Tamamen Kapalı filmindeki Doktor Bill Hartford gibi giyinmiş, elinde asasıyla yürüyen siyah pelerinli bir adamın sokak ortasında kendini ateşe vermesiydi. Bundan daha sarsıcı olansa o adam alevler içinde yanarken bir çiftin arkalarına bu dehşet manzarasını alıp selfie çekmeye çalışmasıydı. Peki ne oldu da bir anda bu acayip olayların sayısı arttı? Çünkü ülke seçim satım haline girdi. Bu süreçte iç karışıklığı artırmak üzere gizli servisler de operasyonlarına hız verdi. Bakın şu saydığım birkaç hadisenin başrolünde kimler var, dikkat ettiniz mi? Hepsi suç makinesi kriminal tipler, madde bağımlıları ya da ruh hastaları. Bu tip adamlar yabancı gizli servislerin sahada sıklıkla kullandığı profillerdir. Kimi neden kullanıldığını bilmez, kimi kendisine bu iş için bir şişe şarap veren adamı tanımaz, kimi ise çok özel bir görevde olduğuna kendini inandırıp ser verip sır vermez. Bayılır gizli servisler bu adamlara. Önümüzdeki günlerde daha sıklıkla duyacaksınız bu hadiseleri. Ha bu arada 12 Eylül öncesi Türkiye'yi hatırlayın. Silahlar hem sağcıya hem solcuya dağıtılmıştı. Evren de hem sağcıyı hem solcuyu astı. Yani bu servisler tek bir yöne doğru çalışmaz. Yani suça karışan Suriyelilerden bir kısmı bunu bir operasyonun parçası olarak yapıyor olabilir. Buraya kadar sorun yok. Fakat bu şartlar altında her türlü probleme rağmen ölümüne bu insanları savunan da her türlü riske rağmen ölümüne bu insanları sınır dışı etmeyi düşünen de aynı yerden sufle alıyor olabilir. En son gördüklerimiz daha fragman bile olabilir. Belki de film başlamadı hala.